Aydın abi bizim takımı gördün, tanışmış olduk. İstediğin zaman siz de oynarız.
Ya biz sizle oynayamayız.
Olsun, ben seni çağırırım.
Yok ben ben geliyorum ama oğlum ha, koşamıyorum.
Sen gelirsen ben seni çağırırım.
Herkes koşuyor, ben duruyorum, yürüyorum.
Olsun abi. Sen yarım oyna, ben razıyım. Sen sen yarım oyna, ben razıyım.
Evet sen gel abi. Fazla gel.
Öyle diyorsun da bugün bu maçta en fazla adam eksilten adam.
Ya kaç tane top ezdik hayvan. Koşamıyorum.
En fazla adam eksilten adam bugün.
Yapmak istiyorum.
Başım ağrıyor hala.
Vücut
Bizi görmedin mi ya?
Oyunu oyunu sen sırtladın.
müsaade etmiyor.
Rakibi sen karşıladın.
Evet.
Golü sen attın. Asist var mı?
Efendim?
Asist var mı senin bugün?
Ha?
elli.
Bilmem.
Asist varsa her şeyi yaptım bak.
Başım vurdu, başım şu an başım ağrıyor.
Ha bir de top durmuyor ki. Top ıslak top.
Kafayı yere vurdun ya.
Durmaz. Bu sahada durmuyor.
İyi akşamlar.
Zaten ben zaten düştüm ya, tak vurdum ama gözüm
Sağ olun beyler, sizin de.
Kafayı da vurdun değil mi sen?
gözüm portladı ki sen gözüm böyle dışarmış gibi vurdum ya.
Değil mi? Arkadan alınca.
Kafam vurdu ya yerine. Kaleci yüzük vurdu zaten.
Ha, ilk pozisyonda. Ben senin düştüğünü görmedim.
Ha? O çok pis
Ben
Kendi kendime muhabbet
ağrıyor.
bunun düştüğünü gördüm ama kafasını yere vurdun hatırlayamıyorum.
ediyordum.
Çıkaramadım onu.
Çok, çok kötüydü ya.
Senle mi çarpıştı?
O, sen yattın kalktın.
Aha. İlk top.
Ha, kaleci çarptı işte.
İlk pozisyon.
Adama bir şey olmadı senin. Ne yaptın adama ya?
Adam kafasının üstüne vurdu.
Bir cenabetlik vardı bunda bugün.
Ama bu orada oldu o zaten. Olan oldu, kafası ağrımış abi adam.
Şu an başım çok ağrıyor ya. Çok ağrıyor şu an.
Sen biraz böyle bir uzan moruk sen.
Senin de.
Görüşürüz Cumhuriyet'e.
Sağ olasın.
Başı dönüyor insanın ya.
Bırakayım mı seni?
Yok be abi, yakın. Bisikletle geldim.
İnşallah.
Ben hep arkada oturuyorum. Karşı sokakta.
Süper, yakınsın. Mis. Kusura bakma, iki saat kala aradım seni.
Siz kusura bakmayın oğlum ya. Ben böyle genç adamlarla oynamak istemiyorum işte. Adam koşuyorsunuz, ediyorsunuz. Biz koşamayınca göze batıyoruz.
Yok be abi, ne olacak ya. İki tane ya, iki tane yaptım maçı.
Kim vermedi lan?
Olduk elli yaşında ya.
O iki tane yaptım maçı bitirdim. Ne yapacağım? Adamlar bu kadar yarış yapıyorum, bir anda üç pas attım. Orada gidiyordu lan maç.
O maç gidiyordu.
Gidiyordu. Adamlar iki tane arka arkaya atınca.
Beş dakikada dağıldınız birden.
Gökhan, Gökhan nerede?
Onun sol beke gitmiş.
Her yerde oynadı ondan.
Gökhan sağ açık böyle kimler de böyle değil.
Gökhan vermemiş olabilir. Maç ücreti.
Gelir şimdi üstünü değiştirdik.
Hah tamam. İçeri gittiyse tamam.
Polisi mi arayalım oğlum? Sakin ol.
Abi yanında telefon yok ki.
Böyle gelmese veririm oğlum.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Eline ayağına sağlık abi. Sağ olasın.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Maçı atarım.
Hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İzlersin. Link de veririm.
Tamam.
Ayakkabılara alışamadım ya.
Yeni mi?
Arkadaşlar aldım. Benimkiler patladı da.
He.
Ayakkabılar senin şutlara alışamadı.
Ha?
Patik gibi lan.
Aynen. Ha şu aynen. Sarıyor zaten.
İki tane indirdik yerine gene olmadı.
Ha?
Ben olsam ben de oynayamam.
Ne?
İki tane de indirdin gene olmadı. İki tane arka arkaya indi önüne top. Herkes de geçti geldi top sana.
Ha, evet.
Zınk dedi geldi.
Bir, bir pozisyon.
İlkinde bacak aranda kaldı zaten. Kalmayaydı yapıştırsan girdiydi.
Orada, orada bekliyor topu istiyor topu. Şöyle şaşırdık. Oğlum zaten vurmaya niyetli değilsen orada niye duruyorsun?
Hayır, gel, gelmez diye düşündüm.
O zaman durma yani.
Aynen ben de.
O zaman orada durma.
Ben de. Ben de dedim ki bu top oraya giderse
Hayır.
Rakibin kafası karışsın diye orada duruyor.
Onur yapar gitti ama çup dedi araları bacağının arasında.
Arada kaldı. Yok, defans yükseldi, vuracak sandım.
Aynen.
Geldiğinde şaşırdım.
Aynen aynen.
Üstümü değişemeyeceğim bugün.
Geçiyor ya çok insan geçiyor bakma sen.
Bir tane iyi şutum vardı, ona kaleci çekti amına. Arkam dönük vurdu.
Benim de plase, benim de plase iyi aldı ya. Bu taraftan vurdum
Aha.
Aynen.
İçli attın. Şaşırttın beni orada.
Aynen öyle. İşte vurdum.
Boki'nin Boki'nin sol güzel.
Ben burada bak vururum dediğimde yapıştıracaktım oğlum. <laughs> Hadi dedim siktir et. Gene dağa taşa vururum ben burada. Vazgeçtim, eyvah battı topu. <laughs>
Asuman'ın sonu gibi olmasın bu topta ya. <laughs> Peşinden koşmayalım.
Bak vururum dediğimde geldim o ya. Yalan değil ya. Şuradaydı zaten güzel yerdeydi.
Neyse iyiydi ya. Metlerimden rahat oldu. <laughs> Aydın abi sayesinde. Aslı iki tane kurtardı bizi. <laughs>
Orta sahadan attı, çok iyiydi ya.
Ampul ya.
Abi adamı attılar.
Lamba gibi. Ha?
Adamı at, adam attı topu getirdiler. Bir de adam önüne aldı, bir tane daha attı adam ya.
Lamba gibi attı.
on saniye sürmedi adam.
Evet evet.
Maç çözüldü ya. Zaten orada gitti adamlar. Dedik nereye adamlar büyü, büyü bozuldu ya.
Aynen aynen.
Amına koyayım.
Geliyorlardı valla.
Bire kadar gelip gerisi gelmedi adam.
Fatih iyiydin ama ha.
Fatih bacak arası alıyor ya.
Değildim değildim.
İyiydin iyiydin.
Bacak arası alıyor ya.
Bugün ekstrem bir iki tane top vardı.
Abi alayım ya, bırak. Alayım ya.
Ama bacağın yüzünden galiba.
Bacağım odun gibi diyorum sana.
Hala mı aynı?
Hala aynı.
Kasıldı ha.
Arka derede bir şey var.
Uykudan uyandırmasın gece.
Kıça yakın. Uyudum uyandım yarım saat.
Yok.
Yok uykudan uyandırmasın.
Bu gece uyandırmasın diyor.
Uykudan önce bilmiyorum ne oldu.
Bu gece uyandırmasın diyor oğlum. Kasılıyor ya.
Ha bu gece. İnşallah uyandırmaz ya. Korkumdan gittiğimde buz muz koyacağım. Ne bulursam süreceğim.
Sen maça ısınmıyorsun ki.
Isınmadım doğru. Bu maç.
Sen hep son dakika geliyorsun. Kamera falan kurup kaleye geçiyorsun.
Doğru söyle. Sen eskiden ısınıyordun.
Koşmuyorsun ki sen.
Şut mu çekiyorduk sana.
Yok la, koşuyorum da bu, bu hafta koşamadım. Isınamadım ya.
Bisikletle gelmiyor mu?
Geliyorum.
Isındırmıyor mu?
Ev yakın. <laughs> İki sokak şuradan geliyorum.
Ha doğru.
<laughs> Isınamıyorum gelirken.
Yanıyor yanıyor.
Ne yapıyor Gökhan? Duş mu alıyor ya?
Ne bileyim en son bana küfür etti içeri gitti.
Yerinde bir şey yok. Yok da o kadar sert değil ya. Belli ettireme ilk saniye belli ettirme. O işi var.
Takım arkadaşına kafa atıyor bana.
Rakibi bıraktı, bizi sakatlıyor.
Kendi, tek kendini sakatlamasın biraz.
Bir de yerlere yatıyor. Ya sürekli yatıyor soğutuyor yine. <laughs> Aman akıyım.
Onun olayı.
Adam üç tane yatarı var her maç.
Rakip takım çok efendi, çok güzel takım.
Adamlar en sonunda bana bile kızdı ya.
Evet evet evet. Rakip.
Çok rakip takım harikaydı, mükemmeldi.
Aynen.
Sağ olsun.
Futbol futbolu güzelleştirdi.
Polemik
Aynen aynen. Vallahi rakip çok iyiydi. Efendi.
Out dedi adam ya son anda.
Dayı sakin ya.
Bir daha oynarız ya.
Ha?
Bir daha oynarız.
Çok efendi rakipti. Onu düşünüyorum.
Söyleyelim bir daha oynayalım haftaya.
Gayet iyi oynadı. Bravo.
İsterlerse oynarız oğlum ya.
Daha söyleyelim işte.
Dur lan dur. Söyleme.
Niye?
Grupta ne yazıştık biz?
Öteki takım dolu oğlum.
Evet.
Sonra gruptan şey yaparız. Şimdi söyleme.
Grupta konuşuruz ya. Bunlardan tanıdık vardır illa içinde. Yok mu tanıdık abi? Var Ayşen abi de var.
Anlayamadım ya.
E tamam Ayşen abi değil mi?
Neyi söyleme?
Dur.